Yıldızlarımız sadece yollarda değil, aynı zamanda sahalarda.
Onlarla aynı yolun izini sürüyoruz.
Çok büyük bir fedakarlık gerekiyor sporcu olmak için.
Milli takımda olmak her zaman çok heyecan verici bir duygu.
Onların neler hissettiğini, neler yaşadığını sahada görmek istedik. Onların duygularına, heyecanlarına ortak olmak istedik. O yüzden bugün buraya gelip birlikte vakit geçirdik. Milli takımlara sponsor olmaya ve bu yolda onlarla birlikte olmaya önem gösteriyoruz ve Hentbol Federasyonu'nda milli takımların yanındayız.
Milli takımlarımızı otuz yıla yakın süredir destekliyoruz ama kadın sporcularımızın bizim için ayrı bir yeri var. Çünkü onların kazandıkları başarılar, madalyalar, kupalar sadece ülkemizde sporu ileriye taşımakla kalmıyor. Aynı zamanda milyonlarca kız çocuğuna da ilham oluyor. Bu ilhamın, bu başarının, bu zaferin bir parçası olmak, bu yolu birlikte yürümek, birlikte gitmek bizim için paha biçilemez.
Milli takımımızın başarılarıyla birlikte Mercedes-Benz Türk'ün de destekleri uzun yıllar e, birlikte e, devam eder. E, Mercedes-Benz Türk ailesine çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı.
We are very happy we have a Mercedes bus in uh, our team because the Mercedes is very good brand. We want to be a very good team to the same to Mercedes. Teşekkürler Mercedes.
Çocuklara çok güzel bir örnek oluyoruz aslında.
Onlar bizi gördüğünde, izlediğinde, hareketlerimizi, her şeyimizi örnek alıyorlar. Bu bize çok büyük bir özgüven ve mutluluk veriyor bence.
Onu görünce biliyoruz ki heyecanlı bir şeyler olacak. Maça gideceğiz, otobüse bindik. Sanki bizim takım arkadaşımız gibi bizi o yolculuğa hazırladı, götürdü, taşıdı. O her maçtan sonraki galibiyetle dönüşleri, o coşkuya e, tanık oldu. Yani o da aslında bizim takım arkadaşımız.